falan ama böyle bütün parmak uçlarıma kadar her yerimin ağrıdığını falan hiç hisset, yani hatırlamıyorum. O kadar da değildi yani. Neyse, bu abartılı bir hastalık oldu biraz. Ama benim şu anda sağlık sorunum yok. Yani her şey benim için normal. Metanet hanımım var. Ama e, şöyle söyleyeyim, benim sadece bir tek öksürüğüm kaldı. O da öksürük de çok fazla sık değil. Çok arada bir oluyor. Ama var yani. Evet. Arkadaşlar, Bol Yaşam Kilisesi'nde bu haftaki konuyu bize belirleyen Melis arkadaşımız. Evet, kendisi bizim kilisemizin müdavim takipçilerinden ve aynı zamanda da kendisi bizim grubumuzun en iyi duacılarından birisi. Ve bizim e, bu e, haftaki konumuzu seçtiği konu, konumuz on birinci birinci Korintlilerin on birinci bölümü. E, tapınma, yani Tanrı'ya tapınma düzeni diye bir yer var. Onunla alakalı bir yer ama aslında bizi, yani onun bize gönderdiği ayetler, bize söylediği ayet beş ve altı. Ha, yani birinci Korinti, şey, birinci Korintliler on birinci bölüm beşinci ve altıncı ayetleri o merak etti. Onu soruyor. Ee, onunla ilgili vaaz olsun dedi. Fakat şöyle bir durum da var. Tabii ki bu, bu konuyla alakalı olan bütün ayetleri size e, ayrıca vereceğim. Aslında bu konu çok hassas bir konu. Bu konuyla ilgili birçok böyle e, yerli yersiz konuşmalar, yerli yersiz sohbetler var. İnsanların kendi kendine koyduğu adetler var. O yüzden de e, ben de e, bununla ilgili, ha filmlerde gördükleri var. Ha bir de filmler, sanki filmleri insanlar kitapta yazan değil de böyle sanki filmdeki gerçekmiş gibi davranıyorlar. Aslında o filmdeki gerçekmiş gibi davranıp sonra o filmde bile ne hoşlarına giderse onu hayatlarına aldıklarıyla alakalı mesela bir şey söyleyeceğim şimdi. Onu da duyacaksınız burada. Şimdi e, bu konu ne demiştik? birinci Korintliler on birinci bölüm beş ve altıncı ayetleri bize Melis e, kardeşimiz, kızımız, e, dostumuz, arkadaşımız verdi. Sağ olsun, var olsun. Ama ben size ne tavsiye ediyorum? on birinci bölümün birinci ayetinden toplam on altıncı ayetine kadar olan geri tavsiye ediyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Yani on altı ayeti okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bu on altı ayeti okuduğunuzda tabii ki herhalde çok zor bir şey değil. Ee, ve bu konuyla ilgili olan ayetleri size söyleyeceğim şimdi.
Sayılar kitabı diye geçiyor Azerbaycan dilinde. E, Türkçe'de Çölde Sayım diye geçiyor. altıncı bölüm birinci e, ayetten yirmi birinci ayete kadar. Yani altıncı bölüm Sayılar kitabı altıncı bölüm ya da Çölde Sayım. altıncı bölüm birinci ayetten yirmi birinci ayete kadar olan kısım. Ve yine Hakimler kitabında on üçüncü bölüm birinci ayetten beşinci ayete kadar ve yine Hakimler kitabından on altıncı bölüm birinci ayetten otuz birinci ayete kadar olan yer. Ve kanunun tekrarı ya da yasanın tekrarı diyebiliriz. Ee, bununla ilgili olan e, yer yirmi birinci bölüm yirmi birinci bölüm onuncu ay, ayetten on dördüncü ayete kadar. Toplamda dört ayet, yani on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş ayetmiş pardon. beş ayetlik bir yer daha var. Yani yine yasanın tekrarı Türkçe, Azerbaycan dilinde kanunun tekrarı kitabı onuncu bölüm, şey pardon yirmi birinci bölüm onuncu ayetten ondan on dörde kadar olan yer, on dört dahil. Evet arkadaşlar, konumuz bir kadının saçıyla alakalı ya. Düşünebiliyor musunuz? Yani her şeyi bir kenara bıraktık, artık bu kaldı diye diyebiliriz yani. Konumuz bir kadının saçıyla alakalı. Şimdi bununla ilgili, tamam mı? Ben biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Ama bu ayetleri, söylediğim ayetleri de zaten siz okuduğunuzda mesela şey yapacaksınız. Şimdi bununla ilgili burada yazılana baktığınız zaman mesela Pavlus diyor ki, ön, e, Pavlus derken burada Tanrı'nın sözleri. Diyor ki işte e, ben erkeğin saç uzatmasını yani çok uygun görmüyorum. Şimdi arkadaşlar e, erkeği küçük düşürür diyor değil mi? Bak mesela böyle söylüyor. Ama biz bugün baktığımızda dünyanın her yerinde İsa figürü ve konumu, tamam mı? Ve e, Yahova şahitleri hariç, tamam mı?